Selamlar YouTube. Artı 14K'ye geldik. Şey artı 13 Dark Flame Cleft. Kolay bir key.
5, 4, 3, 2, 1.
Olmazsa olmazımız bir Paladin, bir Death Knight, bir tane de ne var? Marksmanship Hunter var. Bu sezon Beast Mastery Hunter çok popüler. Yani Marksmanship Hunter bence iyi değil.
AOE.
Haydi. Oğlum bu salaklar ne yapıyor?
AOE.
Interrupt da atmıyorlar. Artı 13K sıkıntı. Tank çok kötü pulladı başlangıcı. Çok saçma pulladı. BL bu arada diğer adamlara gitmedi gibi bir şey oldu. Hızlı gidiyoruz. Valla büyük büyük pulluyor bakın bizim adam. Muzdo İstanbul'a depremden zarar görenlere yardım etmeye gitti de. Yani gerek var mıydı diye soracak olursan bence yok. Yani o kadar büyük bir deprem olmadı. Yani yine de yardıma gitmesi güzel bir şey. Aynen onu diyorum ben de. Abi nasıl öldün sen ya? Neyi öldün ki?
Yani depremden zarar görenler olsa, maddi durumum olsa ben de giderdim açıkçası.
Charge.
Her şey maddiyat arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Buradan İstanbul'a gitmeye kalksam kalacak yer yok, yeme içme yok, yol yordan bilmiyorsun. En az 10K 15K. Ama yani durum varsa giderdim yani yardım götürmek için. Daha önce Hatay depreminde
Charge.
yardım organizasyonlarına gönüllü katıldım. Ama o yardımdan gelen mamullerin ben yerine ulaşmadığını düşünüyorum ya. Bilmiyorum. Çok fazla malzeme vardı abi. Tayland'dan, şuradan, buradan, Endonezya'dan her yerden ürün gelmişti. Pakistan, işte ne bileyim, ya her yerden ürün gelmişti ya, her yerden. Avusturyalı arama kurtarma ekipleri gelmişti. Abi ne yardımlar geldi Türkiye'ye. Yardım eden herkese yani teşekkür etmekten başka bir şeyimiz yok arkadaşlar.
Charge.
Eksik olmasınlar vallahi. Elin gavur der millet beğenmez ama elin gavuru bizim Türkolardan şeylerden daha iyi yardımcı oldu vallahi. Yağmaya gelmiş olabilir, eli boş dönecek. Psikolojik yardıma gitti diyen var.
Charge.
Oğlum bu arada o Hatay depreminde var ya, çok hayvan gibi yağma, çocuk kaçırma, işte şey yapma, pompa. Yani anlarız, o kelimeyi kullanmak istemiyorum. Yani çok fazla şey yaşandı. Devlet hiç kontrol edemedi abi, hiç. Ben inceliyorum ya, binlerce çocuk kaçırıldı arkadaşlar. Ve o çocuklar için en iyi senaryo hayatlarını kaybetmesi. En iyi senaryo diyorum bak. Yani beterin beteri var arkadaşlar.
AOE.
Yani demek istediklerimi anlıyorsunuzdur. Abi İstanbul'da 7.2'nin üzerinde herhangi bir deprem olursa, böyle biraz da Hatay depremi gibi uzun sürerse biz cenazeleri gömecek yer bulamayız.
AOE.
Zaten Hatay'da da gömemedik de adam gibi. Az buçuk biliyorsunuz kefensiz binlerce kişi gömüldü.
Yani çok zor. Ama yaz mevsimi ya. Ya şu an mesela Hatay'da en çok ölüm niye oldu?
AOE.
İnsanlar depremden ölmeyen soğuktan öldü abi. Soğuktan öldü insanlar. Çünkü öyle bir soğuk vardı ki ben o soğuğu hiç unutmuyorum. Gece saat sabah 5. Biz yollara düşmüşüz. Öyle bir soğuk var, insanın içi titriyor.
AOE. AOE.
Yani çok soğuk havaydı. Zaten Hatay depreminde insanların çoğunluğu o yüzden yani öldü. Ama Türkiye'nin fazla bir vakti kalmadı gibi hissediyorum.
AOE.
Bir şeyler olacak ama ya bir şeyler yapılıyor küresel olarak.
AOE.
Yani ne yapıldığını tabii ki ben <laughs> söylemek istemiyorum ama çok fazla vakit kalmadı ama.
AOE. AOE.
Türkiye'nin çok bir vakti kalmadı abi. Söyle canım. Yok söylemem ben. Bana ne oğlum? Ya bu saatten sonra ben hiçbir ülkeye ya da hiçbir millete bir aidiyet duygusu hissetmiyorum. Umurumda değil abi.
AOE.
Bunu belki insanlar kızabilir ama ben kendimi buralara ait hissetmiyorum ki. Bilmiyorum. O yüzden çok umursamıyorum açıkçası.
AOE.
Sen nereye aitsin? Uzaya mı? Evet. %60 olmuş çarımız.
AOE.
Yılva Rio kasalım mı Yılva? Ya bu şey olayına ben çok karşıyım beyler. Hepimiz dünya vatandaşıyız. Dünya hepimizin. Ama yani ülkeler sahiplenmiş dünyayı.
AOE.
Atıyorum mesela ben Türkiye'den memnun değilim.
Soon.
Afganistan'a gitmem lazım abi. Ya da atıyorum Irak'a gitmem lazım. Ya da Avusturya'ya gitmem lazım. Yani insanların böyle kısıtlanmaması gerektiğini düşünüyorum.
Dodge. Targeted.
Hide.
Eyvallah Tolobicim, hoş geldin. O doğru bu arada Okan, dediğin doğru da ya genel yönetime geçilmesi lazım dünyada.
Dodge. AOE.
Yani şu an dünyada bizler ülkelere göre yönetiliyoruz ama bu hiç iyi bir şey değil aslında.
Soon.
Çünkü genelde ülkeleri manipülatif ve kötü niyetli insanlar yönetiyor.
Dodge. Targeted.
Tabii oğlum, önceden öyleydi. İstediğin ülkeye gidiyordun ki. Yani şu anki gibi şeyler yoktu böyle.
Hide.
Yani hangi ülkede yaşamak istiyorsan oraya gidebiliyordun. Ya zaten bu kasıtlı yapılan bir olay. Son yılların en büyük göç dalgası var şu an globalde, dünya geneli.
Dodge.
Yani şu an bütün insanlar göç ediyor abi.
AOE.
Allah sizi kahretsin ya. Niye öldüm lan?
Soon.
Oğlum ben kendimi rezlerdim. Beni niye rezlediniz ki? Çok garip insanlar.
Dodge. Targeted. Hide.
Almanya'nın tüm altınları Amerika'da hahayt yazmış biri.
Dodge.
Konuyu bilmiyorum Okan.
AOE.
Anlatabilir misin? Oğlum bu hayvan tek atıyor. Abdo.
Soon.
Abdo bu tek atıyor Abdo. Öldürün lan şunu. Ne kadar kötü bir hayvandır o. Oğlum tek atıyor hayvan lan.
Dodge. Targeted.
Abi öldürün artık şunu. Bu bizi öldürecek. Şükür.
O ne oğlum? Biri yarım sayfa yazı yazmış ya. Onu ben okuyamam kanka. Keydeyim valla. Konuyu anlamadım. Kısaca anlatsan oğlum. Mesela 2. Dünya Savaşı'ndan sonra örnek veriyorum. Almanya'nın altınlarına Amerika çökmüş. Yani bunun gibi kısaca yaz. O yazıyı ben okuyamam abi.
3, 2, 1. Knock. 3, 2, 1. Knock.
Arkadaşlar gerçek para altındır zaten. Dünyanın gerçek parası altındır. Yani o ülkelerin bastığı dolarmış, TL'ymiş, euroymuş, bu gerçek bir para değildir abi.
3, 2, 1. Front. Front.
Dünyanın gerçek parası altındır.
Knock.
Altın. Tabii oğlum lan, bir savaş çıksa var ya. Şu an gerçi savaş da çıktı da Hindistan-Pakistan savaşı.
3, 2, 1.
Dünya karışıyor beyler.
Knock.
Dünya karışıyor yavaş yavaş. Yani dünyada yeni bir güç savaşı çıktı yani.
Front. 3, 2, 1.
Ama dünyayı mahvediyoruz ha. Yani bizden sonraki nesiller yokmuş gibi yaşıyoruz. Bu çok kötü bir olay. Dünyayı mahvediyoruz abi. Mahvediyoruz. Özellikle Türkiye doğayı katlediyor abi. Yani Amerika diyorsun, öbür ülkeler diyor, adamlar doğanın içinde yaşıyor abi. Geyik geliyor adamın evine ya. Türkiye'de anasını satayım, ben en son ne zaman kelebek gördüm bilmiyorum. Geyigi geçtim, kelebek yok abi.
Bait. Clear. Bait.
VL bitti mi lan?
Bu arada çok güzel hasar vuruyorum ha.
Clear. Bait.
Şu boss'u kayıpsız geçersek bu key gelebilir. Yüzdemiz de bayağı dolu bu arada.
Bait.
Allah seni kahretsin. Dahice bir hamle.
Clear.
Vallahi arkadaşlar dünya yani yeni bir güç savaşının içerisinde. Yani bu savaşın sonucu ne olur bilmiyorum ama
Targeted. Clear.
hiç, hiç iyi olmayacakmış gibi duruyor ama. Oğlum bu arada bu boss ne kadar vuruyor ya. Adamlar kötü bu arada. Bir oyuncunun ölmesi falan çok bizi kötü etkiledi.
Clear.
Çok uzun sürdü ya. Bu arada Hindistan-Pakistan savaşını sakın küçümsemeyin, hafife almayın arkadaşlar.
Clear.
O olay çok ciddi olayları getirebilir yani. Ha, ikisi de çünkü yanlış bilmiyorsam, yani yanlışım varsa düzeltin.
Targeted.
Arkadaşın da dediği gibi Hindistan ABD'nin tarafında, Pakistan Rusya'nın tarafında ama zaten yıllardır bu iki ülke zaten savaş halinde.
Tabi oğlum. Lan beyler, Hindistan, Pakistan kötü ülkeler değil ha. Sen bakma, bizim Türkolar bir tek dalga geçebiliyor. Yani bizim Türkolar da yani eğitimsiz, bilmiyor ki. Kimle dalga geçtiğini bilmiyor ki. Adamlar sokakta mesela bir tane sefil adam yemek yapıyor. Sefil olmuş adam. Onunla dalga geçiyor abi. Arkadaşlar her yerde fakirlik var.
CC.
Valla ben haber izlemiyorum. Niye savaşıyorlar bilmiyorum ama hayra alamet değil. Ölüyordum lan.
CC. CC. CC.
Ya ben Hindistanlı arkadaşlarımla kriket maçı izledim otelde.
CC.
Mesela orada da Hindistan-Pakistan maçıydı.
CC.
Abi böyle bir milliyetçilik yok.
CC. CC.
Adamlar var ya, davul zurna çalıyordu.
CC.
Oteldeyiz. Oteldeyiz ha bak, oteldeyiz. Adamlar öyle bir milliyetçi ki davul zurna çalarak izliyor o maçı. Yani Hindistan ve Pakistan arasındaki o problem yıllardır olan bir sorun aslında.
CC.
Bu adam nerede oğlum? Kanka ne yapıyorsun sen oralarda kanka? Tamam, arabamız yürüyor, güzel.
CC. CC. CC.
Oğlum Hindistan'la Pakistan'ın arasında yıllardır problem var. Yani yıllardır süregelen bir problem var. Şu an 3.
CC.
Dünya Savaşı'na dünya hazırlanıyor ama yani nasıl bir şey yapacaklar onu bilmiyorum. Ama büyük bir savaş çıkacak yani. Çünkü dünya nüfusu artık kontrolden çıktı. Büyük bir savaş çıkarılıp nüfusun azaltılması lazım. Bu yapılmazsa dünya finito olacak. Yani mecbur bunu yapacaklar arkadaşlar.
Ya o konu hakkında benim konuşmam yasak Sercan, Twitch'te yayında olduğumuz için. O yüzden konuşmuyorum o konu üzerine. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum deyip geçeceğiz. Ne diyeyim abi? Yasak çünkü YouTube'da da yasak o konu üzerine konuşmak. Ne diyeyim ki şimdiki? Tank biraz daha akıllı oynasaydı artı 2 koyardık bu arada biz bu kiye. Ya benim tahminim artık hastalık hastalık çıkmayacak arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte bak ben bu videoyu YouTube'a da atacağım. Kayıt niteliğinde dursun, kanıt niteliğinde. Önümüzdeki süreçte uzaylı istilası olacak. Ama bu gerçek olmayacak. Yalandan bir uzaylı istilası çıkaracaklar, halkı çipleyecekler. Ondan sonra tahminime göre insanları puanlandıracaklar. Ya farklı bir sisteme geçiş yapılacak dünyada. Vatandaşlık puanı gibi bir şey gelecek.
Out.
Puanı düşük olan insanlar da yani çok kötü bir son bekleyecek onları. Tahminime göre.
Dodge.
Ne anlatıyorsun amına koyayım Çiko demiş. Biliyorum Çin'de olduğunu. Biliyorum.
3, 2, 1.
Sosyal puan olacak. Zaten onu öyle bir şeyi ben yıllar öncesinden bekliyordum.
AOE.
Çin'de olduğunu bilmiyordum. Bu şeyde vardı.
CC.
Black Mirror dizisinin bir bölümünde zaten böyle bir olay vardı.
CC. CC.
Aslında Black Mirror dizisinin birçok bölümü
CC. CC. Dodge.
gelecekte yaşayabileceğimiz şeyleri konu alıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Avrupa hiçbir şekilde bitmiş değil kardeşim. Şu an dünya geneli en mutlu, en refah insanlar Avrupa'da. Çıksana lan dışarı.
Dodge.
Şu an yani en rafa insanlar Avrupa'da yaşıyor.
CC. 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 C C C.
Oğlum Avrupa bitikse biz ölmüşüz o zaman lan.
3, 2, 1.
Bu Avrupa bitik diyen insanları ben hiç anlamıyorum ya.
AOE. Out.
Dahice bir hamle.
Dodge.
Kaç paraya satıyor lan Amerika vatandaşlığını? Alınabilir aslında ha. Alınabilir. Yani biraz para çözsek alınabilir aslında. 5 milyon dolar mı? Ciddi misin? Oğlum 5 milyon dolarla ben Adana'da sözüm meclisten dışarı tanrı gibi yaşarım lan.
Dodge. CC.
Hatta Adana değil yani Türkiye'de tanrı gibi yaşarım oğlum 5 milyon dolara.
CC. 3, 2, 1.
Kardeş 100 bin dolar şu an kaç para Türkiye'de?
AOE.
4 milyon TL mi yapıyor? Aynen. Oğlum 100 bin dolara evimi alırım.
Out.
Hadi bir 100 bin dolar da arabaya verdik. Güzel bir araba aldık. Gerisini faize koyduk. Oğlum tanrı gibi yaşarım lan. Manyak mısınız siz? Türkiye'de de paran varsa yani herkes sana biat eder hocam. Bu iyi bir trinketti bu arada ya. Bu trinket bayağı iyi bir trinketti. Bu trinket bayağı güzel bir trinket. Bu dursun. Vallahi izleyici güzel bir şekilde oynadık. Keyimizi in time yaptık. Theater geldi güzel. Görüşürüz YouTube. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Cümleten bay bay.